Selam arkadaşlar. Bugün sizlere ana karakterin efsanevi bir kılıç ustası olduğu en iyi 6 animeyi sizler için derledim. Videoya başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videomuza like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Я единственный в огне, кто читает свои сны. Поклоняюсь темноте.
İlk animemizde Edo döneminin sonunda hüküm süren Shogun'un zaman akışını manipüle etme yeteneği veren Shinhingi olarak bilinen efsanevi bir hazineye sahip olduğu söylenir. Samuray savaşçısı Takasugi ve Shinsaku müttefikleri bu hazineyi yakalamak için bir darbe düzenlerler ancak çabaları yetersiz kalır. Kendilerini ülkenin Mugensei adında bir sinsi Shogun tarafından yönetildiğini alternatif bir zaman çizelgesinde bulunmasıyla hikayemiz şekillenir. İkinci animemizde mafyaların, hırsızların ve rüşvet yiyen polislerin kol gezdiği Ergastulum şehrinde sakinlerinin bile bulaşamayacağı kadar kirli bazı işler dönmektedir. Bu noktada kimsenin uğraşmak istemediği işlerin icabına bakan Nick ve Borik ikilisinden oluşan Benria devreye girer. Bir gün teşkilattan tanıdıkları bir polis önemli bir mafya ailesinin bölgesini ihlal eden yeni bir çetenin icabına bakmaları için Benria'dan yardım ister. Başta sıradan bir iş gibi görünse de altında tahmin ettiklerinden daha fazlasının yattığını öğrenmek üzeredirler. Üçüncü animemizde 1863 yılında Fırtınalı Samuray dönemi sona erer ve Japon mutlak iradesi yandaşları ve karşıtları tarafından ikiye ayrılır. Dünyanın kaderi tarihin akışını değiştirmek için gelecekten gönderilen tarihi revizyonist bir ordu tarafından tehdit edilir. Bu kuvvetleri yenmek ve gerçek tarihi korumak için ruhları Saniwa tarafından hayata getirilmiş olan iki kılıç savaşçı Edo'ya akın eder. Aynı efendiye hizmet eden nazik ve düşünceli Horikawa Kunikiri ile öfkeli ama yetenekli Kaseda da içinde bulunduğu bir çeteyle birlikte işgalci orduya karşı koyarlar. Tarihin kaderi bu kahramanların ellerindeyken kılıcın neler beklediği henüz keşfedilmemiştir. Dördüncü animemizde Mugen, vahşi, düşüncesiz ve kadın düşkünü bir hayduttur. Jin ise gezgin bir ronin, gizemli, geleneklere bağlı, terbiyeli ve çok güçlü bir savaşçıdır. Bir tesadüf eseri karşılaşırlar ve dövüşürler. Ancak birbirlerini alt edemezler ve bu sırada çıkan yangın yüzünden yakalanırlar. İkilinin yolları kendilerinin idam edilmekten kurtaran Fu ile kesişir. Fu, ikisinin kendisine ay çiçeği gibi kokan gizemli bir samurayı aramasını yardımcı olmaları için ikna eder ve yolculukları başlamış olur.
Beşinci animemizde hikayemiz, büyü şövalyeleri, yani ruhlarını şekillendirip oluşturdukları silahlar ile savaşan modern büyü kullanıcıların etrafında geçmektedir. Ikki Kurogane de bu büyü şövalyeleri için olan okullarından birine gider ama hiç büyü yeteneği olmadığından en kötü ya da başarısız şövalye gibi lakaplar alır. Yine de bir Stella adında bir numara olan yabancı bir prensese düello teklif eder. Bu düellonun sonucunda kaybeden ebediyen kazananın kölesi olacaktır. Son animemizde tatlı bir ortaokul öğrencisi olan Hori Iki, sınıf arkadaşlarının zorbalıklarına katlanmaktadır ve dinlenme odasına gidip tek başına ağlamaktadır. Tuvaletin duvarına karalanmış olan bir telefon numarası ve senin sorunlarını çözeceğim şeklinde mesaj görür. Numarayı aradıktan sonra karşısına mayo giymiş, evsiz kendine tanrı diyen bir çocuk çıkar. Yato isimli bu çocuk kaba, huysuz ve tembel bir kişiliğe sahiptir. Fakat elinde tanrı olabilecek güç vardır ve kimse bunu bilmemektedir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.